Evet arkadaşlar, kaynamış suyu görüyorsunuz, kapaklarımızı yeni aldık. Bunlar sıfır kapak. Bunu neden böyle yapıyoruz? Çünkü lastikler şişsin, şişeye sıktığımız zaman tam otursun, hava almasın diye. Bu önemli bir espri arkadaşlar. İşin püf noktası bu. Buna dikkat ediyoruz. Eski kapak kullanmıyoruz. Yeni kapak alıyoruz. Kaliteli kapak almaya dikkat ediyoruz. Atabiliyor çünkü basit yapılı olanlar var. Şimdi bunların bakın şuralarında, kenarlarında lastikler var. O şişeyi sıkıştırdığımız zaman o lastikler hava almasını önlemiş olacak. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. İşin sırrı bu. Biraz sonra şöyle ocağımıza doğru gidelim. Kaynadı o da. Evet arkadaşlar. Odun ateşimiz, odunlarımız bunlar. Ah ah.
Onlar da kaynasın da şey, içinde de su.
Çok da yaklaşmak istemiyorum. Telefon etkiliyor bu sefer. Bu da kaynadı. Bu da kaynadı. Fokur fokur kaynıyor arkadaşlar.
Şey önce şişelememiz lazım.
Bunlar biraz sonra şişelere konulacak. Şu odunu da ilerleteyim şöyle.
Ötekini onun için bu küçük şeyin yerine kızartmaya koyulur.
Şu sesi duyuyor musunuz?
Bu küçük ufak gelmez mi o? O 8 kiloluk normalde. O yıkınca alır mı?
Evet, şu anda kıvamı erdi. Ne kadar kaynaması gerekiyor? Yaklaşık.
45 dakika falan kaynayabilir.
Evet, yani kıvam önemli burada değil mi?
Tabii kıvamı önemli.
Göz kararı bakın. Evet, şu anda artık kavanoza koyuyoruz.
Bak koyulaştı, kıvamını buldu.
Evet.
Ha, şimdi kapağı kapanacak.
Kapağın kapanacak. Allah'ın izniyle afiyetle yiyeceğiz.
Evet. Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum.